Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Bugün sizlerle birlikte Maze World üçte oynuyoruz. Şimdi kendi levelimizi oluşturalım. Grease değil, Ice değil, Destroy, Metal. Metal de değil. Ice. yedi yedilik olsun. bir iki iki tane de anahtar olsun. Bakalım. Evet, oluşturmuş. Tamamdır. Ulan var ya, döndüm dondum. Dondum arkadaşlar, dondum. Her neyse, şöyle gidiyormuşuz abim. Arkadaşlar ben bu arada bu oyunda şu üstteki gördüğünüz haritalara bakarak yapıyorum. Aha, bulduk. Yeşil anahtarı aldım. Şimdi bakalım. O anahtarı nasıl alabilirim? Nasıl alabilirim? Az önce bir tane anahtar vardı ya. Onu nasıl alacağım ben? Şuradan şöyle gitsem. Şuradan şöyle gitsem. Şuradan şöyle. Şuradan şöyle. Şuradan şöyle, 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 şöyle. Aldım anahtarı. Çok kolay bir levelmiş ya. Her neyse arkadaşlar. Şöyle gidelim. Evet, bu kapıyı açmıştık. Evet. Nasıl yani? Bende yeşil anahtar. Level jump plate. Random level değil, leveller. Ice Start. Metalden bir tane yapalım. Ha, ben bunu biliyorum ya. Elim gitti de gittim ben şöyle gittim ben böyle de gittim bunu da aldım. Bu çok güzel bir oyun, vallahi de çok güzel. Buna göre bir şarkı buldum ben. Oy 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 ay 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 ay. Metalden yapmayacağım.
Desert, Ice, Grass. Grass'tan bir tane yapayım. He bak bu kolaydı. Şimdi hangisini açsam, şunu açalım. Şansımız yaver gidiyor mu? Aha gitti. Aha vallahi gitti. Şu kapıyı değil de şunu açacağım. Bunu açtım da. Ana yanlış yaptım da la. Açtık. Şu anahtarı da alalım. Şunu da aldık. Şimdi şuradaki puanı da alalım. Şimdi hangisini açayım? Şunu açacağım. Anahtarları aldım. Şimdi gidiyorum abim. Şu kapıyı açıyorum abim. Şuradaki şunu alıyorum. Evet. Bridge. Beşinci level. Başladım. Başlattım. Şöyle yaslanayım. Oh. Arkadaşlar bu arada bu oyunun yani bu oyunun dili İngilizce ama ben bu oyunun açıklamasını okudum. Türkçe yazıyor ya. Ha, şurada bir tane kapı var. Şu kapının etrafında o iki tane anahtar varmış lan. Anahtarları aldım. Tamam, şurada bir şey yokmuş. Şimdi gidiyorum şuradaki kapıya. Açtım. Puan. Puan çıktı. Bir tane daha kapı çıktı. Bakalım. Şurada bir tane puan var. Alalım. Evet. Başka şurada da bir tane puan varmış. Tam önümde aldım. Ve oyun bitti. Game over. Oo, bu zormuş ha. Bu labirentte kaybolabilirim.
Her neyse. Şu anahtarla açalım. Şansımız yaver gitmedi. Aha şurada anahtar var. Bu duvarın arkasında anahtar var. Ben dışarı mı çıktım? Hı. Her neyse. İki anahtar aldım. Şimdi gidiyorum şu kapıya. Kapıya girdim. Evet arkadaşlar. Açtım. Ana lan bu nerede? Kapı yok. Evet buradan geçmemişim. Puanı alalım. Üç tane olmuş. Dört tane oldu. Beş tane oldu. İşte burada. Kazandık. Üf. Arkadaşlar. Şu destarttan da bir tane yapalım. Burası çöl buluyor mu lan? Herhalde çöl burası. Arkadaşlar ben pratiği buldum. Öf öf, anahtarlara bak. Şimdi en öndeki anahtarla neyi açacağım ben? Hmm. En öndeki anahtarla nereye açabilirim? Bakıyorum. Oraya açsam. Hı, buldum. İşte şurası. Şurası da arkadaşlar. Giriş yolumuz. Üç tane anahtar verdi abimiz.
Ve arkadaşlar yeşil anahtarı da aldık. Şimdi zafere gidiyoruz. Evet, zaferimiz burada. Şimdi arkadaşlar hmm, onu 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 anlaşıldı. Abi şey şey. O gidiş yolu. Şimdi aga bakıyoruz. Evet, yanımda. Kırmızı kapıyı açalım. Yeşil anahtarı alalım. Gidelim. Şöyle gidiyorum. Şuradaymış. Giriş. Yok, burası değil. Yahu ben niye her zaman yanlış yerlere gidiyorum? Şöyle ya. Agam. Bak şuradan şöyle gidiyorum. Doğru mu? Doğru. Şöyle. Heh, buldum sonunda. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. O diğer kapımızı ne yapacağız? Açacağız. bir dakika on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. La, ulan oğlum buranın girişi nerede? Allah'ım. Arkadaşlar şu anda ben dolandırılıyorum. Neredeymiş? Aha bulduk. Oo. Duru du duru du du du. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.